Huzuruna geldik ey Rabbimiz. Affımız için kapındayız. Bağışlanma diliyoruz senden. Bizi aklayacak bir seni biliyoruz. Gidecek başka kapı bilmiyoruz. Geç kalmışların hepsinin utancıyla ey Rabbimiz. Af istemeye yüzü kalmamışların mahcubiyetiyle. Hata içinde boğulmuş, suça karışmışların ahlarıyla, gözyaşlarıyla dergahının eşiğindeyiz. Dudağımıza hep borçlu olduğumuz sözlerle, yüreğimize bir türlü değdiremediğimiz sızılarla huzurundayız. Ey Rabbimiz, biliyoruz, yüzümüz yok huzuruna gelmeye. Ama sen değil misin hiç yüzümüz yokken her birimizi biricik bu yüzün sahibi eyleyen? Biliyoruz, elimiz varmıyor bir iyiliğin elinden tutmaya. Açtığımız avuçlarımız sevaptan yana boş. Ama sen değil misin ey Rabbimiz, elimiz yokken bizim hiç olmayan elimizden tutan, ele avuca gelir bir şey bile değilken bizler bu eşsiz varlık sevincini avuçlarımıza koyan biricik sahibimiz sen değil misin? Ellerinden tutamadığımız sevdiklerimizin ellerini bizden çok önce tutan Yaradanımız. Acıyamadığımız, saçlarını okşayamadığımız yavrularımızın, sevdiklerimizin, özlediklerimizin hep yanında duran, onlara bizden daha önce, daha çok, bizden de sonra merhamet eden Rahman ve Rahim olan Allah'ımız.
Geç kaldığımız sevinçlerin sofrasında kalbimizi sen yetiştirdin. Rahmansın sen. Sabahların hepsini penceremize getiren sensin ey Rahim. Özlediğimiz aynaları yüzümüze tutan mahbub sensin. Yitirildiğimiz kuyu diplerinde sen, ille de sen diye her birimize tek tek seslenen sahibimiz sensin. Ebediyen itildiğimiz unutulmuşluklarda hatırımızı bilen Mevlamız. Huzuruna gelmeye geç kaldık. Geç kalmışlıkların hepsinin utancı geziniyor şimdi hecelerimizde. Geç kaldık adın hatırına dudağımızı dudağımıza değdirmeye. Düştüğümüz yerlerden bizi toplayan Rabbimiz, son nefesimizin yanında bekleyen vefalımız. Ey güzlerimize bahar müjdeleyen merhamet sağanağımız, küstürdüğümüz kalpleri rahmetiyle kucaklayan şefkli Rabbimiz. Ahlarımızın ateşinden, gözyaşlarımızın neminden bize yağmurlar indiren Rahmanımız. Bu gece kapına geldik. Eşiğinde boynu bükük, yüzü utançtan al al olmuş mücrimleriz. İşte avuçlarımız, rahmet yağmuruna tuttuk hep. İşte yüzümüz kara, kapkara, ellerimiz boş, sözümüz yetersiz, kalbimiz mahzun. Sen ne edersen ona razıyız. Kendimizi israf etsek de, isyana bulansak da, gafletle uyusak da, e yine kullarım benim diyen Rahmanur Rahim. İşte sen dedin diye, sen dedin diye ümit kesmedik rahmetinden. Sen ki günahımıza rağmen ümit kesmedin bizden, yine kullarım benim dedin bize. Peki biz nasıl rahmetine rağmen ümit keseriz senden? İşte kulların, işte kullarım beni dediğin bizler. Hepimiz buradayız. Sen bilirsin.
Bizi bu gecenin koynunda rahmet pınarının başında buluşturan Rabbimiz, affına layık oluşumuzun tek sebebi günahımızın çokluğu. Pişmanız, mahcubuz, utanıyoruz. Aklarsan bir tek sen aklarsın bizi. Öyle biliyoruz. Bizi bugünün eşiğinde huzuruna kabul eden Rabbimiz, senden beraatimizi istiyoruz. Bizi temizleyeceğini umuyoruz. Bağışını hak ediyorsak, işte gözyaşlarımız, işte ahlarımız, işte avuçlarımızda çırpınan yüreklerimiz, işte dilimize dolanan pişmanlık ateşlerimiz. Ümitsiz değiliz asla. Senin kapından kimsenin eli boş dönmedi biliriz. Karanlıklarımız senin rahmet denizini bulandıramaz. Öyle bildik. Hep öyle bileceğiz. Ey Rabbimiz, işte, işte utancımız, işte yüzümüz, işte sözümüz, işte kırık kalbimiz, en iyi parçamız. Onları vesile edip, onları sermaye bilip sana dönüyoruz. Bir kez daha, bin kez daha tövbesini bozmuşlar adına. Senden merhamet, senden af, senden mağfiret diliyoruz. Biliriz ki yoksullara kerem etmek senin emrin. Biliriz ki zayıflara merhamet senin istediğin. Ey Rabbimiz, sevapça yoksuluz biz. Keremini hak ettiğimizi düşünürüz. Ey Rabbimiz, itaatte öyle zayıfız, öyle aciziz ki senin, evet, yalnız senin merhametini bekleriz. Azap edersen bize, biz senin kullarınız. Sen bilirsin. Kullarına senden daha çok merhamet edecek Mevla bilmeyiz. Hiç bilmedik. Bizim kendimize şefkatimiz ne kadar ola ki senin şefkatini geçsin. Bizim kendimize acımamız ne ola ki senin bize acımanın önüne geçsin.
Biz kendisine acımaktan bile aciz olan kulların. Acıyamadığımız için işte duamız böylesine soğuk, işte sözlerimiz böylesine uzak. Senin bize öğrettiğin duaların hepsiyle sana yöneliriz. Bizden istememizi istediklerinin hepsini tek bir hece, tek bir ah, tek bir gözyaşıyla senin rahmetinin avuçlarına bırakırız. Ey Rabbimiz! Yokluğa terk etmediğin bu kullarının yüzü yoksa huzurunda, yine yeniden yüz vereceğine niye inanmayalım? Eğer bağışlarsan bizi, sen sana yakışanı yapar, biz bize yaraşanda kalırız. Yeniden mahcup oluruz huzurunda. Yeniden, yeniden mahcup oluruz. Bir kızıl gonca güzelliği daha yerleşir yüzümüze. Eğilir boynumuz, yüzümüz yerde kalır. Bir, bir kez daha sahiden, yeniden kulun oluruz. Kulun oluruz. Mahcubiyetin en güzelini yaşar, huzurunda boynu bükük, hep dilediğince mahcup kalırız. Ey Allah, ey Rabbimiz, işte kulların, mahcup ama ümitli, mahzun ama sevinçli. Hep yaptığın gibi şimdi burada bu gece sevindir bizi. Hep yaptığın gibi sürprizlere boğ bizi. Ey Rahman, ey Rahim, akla bizi, bağışla bizi, bağışla biz mücrimleri, beraat ver bize. En sevdiğin hatırına, bizi en çok seven, bizim en çok sevdiğimiz, bizi en çok sevindirmek isteyen Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam hatırına bağışla bizi Rabbimiz. Öyle bağışla ki hesap günü sorulacak bir şey kalmasın bize. Bağışla bizi Rabbimiz, öyle bağışla ki bağışlandığını bile bilmeyen, hesap sorulmayan, şımarttığın, sevdiğin, hep sürprizlere boğduğun kullarından eyle bizi.
Sana gözyaşları içinde amin diyenlerin hepsinin aminleriyle, denmiş, denecek bütün aminlerin hepsini gözyaşımız, sözümüz, özümüz ederek affına, merhametine varlığımızı emanet ediyoruz. Bağışla bize ey Rabbimiz. Bağışla. Amin.